Fırat Kazan yazmış. Kerem Hocam demiş, bu TLY fonu ile alakalı söylenenler hakkında fikriniz nedir? Ya bu TLY fonu ile alakalı yaklaşık olarak 1,5 aya geliyor. Biz 1,5 ay yani çıktığından beri diyeyim ben hani. Biz yayınlarımıza bunu konu ettik. Sadece buradaki canlı yayınlarımıza değil. Biz bunun net olarak videolarımıza bu konuya değindik. Tekrardan bir değinmek gerekirse hemen bir fbt.com.tr'den bir açılışını gerçekleştirelim fonun. Burada tabii ki de dediğimiz gibi günlük kap haberleri vesaire falan gelebiliyor. En son biliyorsunuz hani bununla alakalı ben zaten haber atmıştık. Burada da paylaşımını yapmıştık. Hani Peker GYO'da bir hareketin olduğunu, %10'a kadarlık bir alımın gerçekleştiğini zaten söylemiştik. Ama hocam bunlar sizin sisteminize yansımıyor. Evet, yani bu bizim sistemimize yansımıyor. Bunun nedeni çünkü biz şirketlerin, PYŞ'lerin portföy dağılım, yani aylık portföy dağılım raporlarını esas alıyoruz. Yani bu hemen akabinde 2 gün sonra gider başka bir tarafa virman olur. Bu fonun içine girmez. Böyle bir handikap yaşamamak adına arkadaşlar bunun da bilgisini ben size tekrardan vermiş olayım. Şimdi burada en önemli önceliğinize bakmanız gereken hisse senedi Vişne Madencilik, Destek Finans Factoring, Pera Yatırım ve GRTHO hissesini görüyoruz arkadaşlar. Kuyaş, SMR veya ADS vesaire geliyor ama bunların oran olarak çok güçlü oranları yok. Şimdi Vişne Madencilik'le alakalı hep böyle <laughs> bir nevi işte kireç üretiliyor. Bu bugünlük sohbet için söylemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Genellikle X platformunda da bu şekilde devam ediyor. Sohbetler, muhabbetler işte kireç üretiyor. İşte yok bu kirecin ne şeyi var, anlatabildim mi? Yani burada bir sanki bence bir bilgisizlik has safhada arkadaşlar. Şimdi ben bu fona girdiğimizde ilk baktığımız şeylerde sizlere de bir örnek olarak sunayım. Bir şirketin bir web sitesine bir bakın. Yani web sitesi gerçekten de iki sandalye bir masa olarak mı hazırlanmış? Yoksa gerçekten bu şirketin evveliyeti var mı? Şimdi ben geçenlerde de buna ilk baktığım zamanı hatırlıyorum. İşte Vişne Madencilik diye yazmıştım mesela. Gene bir yazalım. Tamam mı? Bunların da ayrıca detaylı bilgilerine kaptan ulaşabiliyorsunuz. Ortaklarının kim olduğu, hangi pazarda olduğu. Hatta bu yayını biz bununla açalım. TLY fonuyla alakalı da içeride hisse senetleriyle alakalı da detaylı bir bilgimiz olsun. Şimdi bakın. Vişne Madenciliğin 1952 yılında kurulan İzmirli bir şirket olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bu şirket yeni bir şirket değil. Tamam mı? Şimdi bu birincisi. Çünkü insanlar çok şey yapıyor. Yani iki sandalye bir masa değil arkadaşlar. Bu bildiğiniz 1952'den beri madencilik tarafında aktif olan bir şirket. Alanları var, sahaları var, işlediği yerler var ve satışları var.
Şimdi ürünlere baktığımızda da kireç olarak baz alınıyor. Tamam mı? Ama bunun tarafında doğal kalsiyum karbonat kısmı da var. Agrega dediğimiz bir ürünü de var. Nem ve gaz giderici vesaire de var. Ama ana ürün şeyini kireç oluşturuyor. Tamam mı? Şimdi kurumsal tarafına da bir değindiğimizde, bir baktığımızda şirketin fabrikalarının olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Tamam mı? Bu arada bu fabrikalar bir tane falan da değil arkadaşlar. Bakın şimdi Çelembi fabrikası var Adana'da. Narlı fabrikası var Kahramanmaraş'ta. Bunun akabinde Çukurova fabrikası var Adana'da. Yine aynı şekilde. Burada mesela Çukurova fabrikasının biraz daha geniş olduğunu, hem taş ocağının hem kırma eleme tesisinin olduğunu vesaire. Bunu şirket çok güzel bir şekilde detaylı bir şekilde anlatıyor. Şimdi bunun akabinde de şirketle alakalı biraz daha detaylı bilgilere ulaşmak istiyorsanız eğer, herkesin bileceği bir iş olarak söylüyorum bunu. KAP'a gireceksiniz. Çok net bir şekilde arkadaşlar. KAP girdiğinizde, yani kap.org.tr arkadaşlar, hissenizin kodunu yazdığınızda, tamam mı? Hemen büyüteç rakamına tıklayacağınız, orada şirketinizi seçiyorsunuz. Tamam mı? Şimdi burada genel bilgileri kısmına girdiğinizde faaliyet alanları, bunun akabinde hemen alt tarafta pazar endeks nerelerde olduğu. Ana pazar şirketi bu arada. Ha. Yani öyle boyup gözaltı vesaire falan filan değil. Yani hani korkulması gereken pazarlarda falan iş yapmıyor yani. Onun da bilgisini verelim. Çünkü yapısı gereği iyi durumda zaten şirket. Şirket kötü bir durumda değil ki oralara gelsin. Şimdi sermaye yapısına da baktığınızda, tamam mı? Burada %12.25 üzerinde Tera Portföy Birinci Serbest Fon'un olduğunu görüyoruz. Daha sonra Urla Makine Sanayi ve Ticaret Anonim AŞ'yi görüyoruz. %40'a yakınlık bir sermayede bir payı var. Ondan sonra da işte Necla Hanım, Ecmel Hanım vesaire diye de gidiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunların da bilgisini ben tekrardan sizlere vermiş olayım. Bunlar tabii ki de ortakların şeyleri, tamam mı? Ortaklar bunlar. Şimdi şurada göz ardı ettiğimiz bir husus, dediğim gibi iki sandalye bir masa kuruluşu değil. Burada VSNMD'nin de şeyini yapmıyoruz. Siz söyleyin. Cilalamasını, reklamını falan yapmıyoruz. Ama TLY fonuyla alakalı bir alım satım yapılıyor. Yatırımcıların ve kullanıcıların çok alım satım yaptığını görüyoruz. Portföylerinde gerçekten de iyi rakamlar bağladığını görüyoruz. Bizler de şirketleri teker teker gerekirse bir analiz yapmamız gerekiyor. Tamam mı?